Avukatın yanından geliyorum. Murat'ı yarın nöbetçi mahkemeye sevk edecekler.
Peki avukatın bu silah konusunda öngörüsü nedir?
Yani biliyorsunuz silahın üzerinde Murat'ın parmak izleri var. Mahkeme balistik sonucuna göre Murat'ı yarın tutuklayacaktır.
Yapacak başka bir şey yok mu?
Avukat gelişmeleri ve öngörüsünü Murat'la da paylaşmış. Hani tahmin ettiği bir sonuç olsa da
Ah yavrum benim. Ah şimdi Nazlı'yla Zeynep'i gözünün önüne getiriyordur. Onları düşünüyordur.
Kendini çok yalnız ve çaresiz hissediyordur o şu anda.
kuşkusuz hepimiz şimdi Murat'ı düşünüyoruz. Ama ne olursa olsun ayakta durmamız lazım. Yarın Murat mahkemede sizleri dimdik görmeli.